Çok teşekkürler. Oo, al bakalım. Süper karışık.
Ben gece Ayvalık'a gidiyorum. Ortalık karışmış bayağı.
Evet ya. Dönüşle konuştuk. Bahsetti biraz. E birlikte gidelim. Hem dönüşe de sürpriz olur.
İyi olur vallahi.
O saate kadar ne yapacağım diyordun. Serdar'a geç işte. Garajlara yakın oturuyor. Taksi parası vermezsin.
Ha. Ee, şey. Garajda buluşsak.
Benim otobüsüm gece ikide. Yurttan garaja kadar üç vesait değiştirmem gerekiyor. E on ikiden sonra da otobüs dolmuş yok. Nasıl gideyim Serdar?
Ev çok müsait değil de o yüzden dedim.
İyi tamam ya.
Ya da şöyle yapalım. Ee, biz o saate kadar birlikte takılalım. Kordonda filan. Oradan da garaja geçeriz.
Tamam.
Neyse ben derse gidiyorum. Çıkınca alırım seni, olur mu?
Hı hı, tamam.
Görüşürüz.
Evi niye müsait değilmiş anlamadım. Ev arkadaşından mı kıskanıyor seni?
Bilmem. Canan.
Hı.
Çaktırmadan baksana şuraya. Bakıyor mu bana?
Hmm, sana bakıyor şu an.
Adam hangi dersin hocasıysa şimdiden kaldım dersten. Fena ayıp ettim.
Buraya geliyor.
Gelme. Gelme. Hocam.
Ya bu kadar korkma benden. Ben senin dersine girmiyorum.
Öyle mi? Çok rahatladım.
Ee, <laughs> benim dersim başlıyor. Görüşürüz.
Ben çok özür dilerim. Bilmiyordum.
Adın ne?
Derya.
Memnun oldum. E anlat bakalım, ilk senen belli ki. Nereden geldin, neler yapıyorsun?
Ayvalık'tan geldim. Okula başladım. O kadar.
Ailede öğretmen var mı?
Annem de. Nereden anladınız?
İşleyiş nasıl?
Ne işleyişi?
Ya aile içi mevzuat. Annenle mi yakınsın, babanla mı?
Babamla.
Doğru, sen babacı kızlardansın.
Onu da mı anladınız?
Annenle de sürekli çatışıyorsunuz değil mi?
Ben sizi anlamıyorum hocam.
Ben sana az önce söyledim. Ben senin hocan değilim.
Peki bayım, bey ya da Özgür Bey, ben sizi anlamıyorum. Müneccim falan mısınız? Falcılık var mı?
Ah, hiç sevmem ben o işleri, inanmam da. Psikolojiyle ilgileniyorum.
Hmm. Böyle tuhaf sorular sorarak da insanı delirtmenin seviyelerini inceliyorsunuz sanırım.
Dayanma seviyen hiç fena değil yalnız. Tebrik ederim. İyi başlangıç.
Ben iş almayayım. Yeni delirip geldim zaten.
Bir, iki. Ee, ben açarım telefonu. Alo?
Serdar'ı bekliyordun değil mi?
Derya, ne haber, nasılsın?
İyiyim iyiyim, sen?
İyiyim ben de işte. Gelebilecek misin hafta sonu?
Ay yok Dönüş gelemem. Üniversitelerin takıldığı bir yerdeyim şu an. Süper bir ortam var. Ha, gelip ne yapacağım orada?
Hmm, yani aşk olsun. İnsan kardeşine moral vermek için gelir aslında ama.
Takma kardeşim her şeyi kafana. Al sana moral cümlesi.
İyi peki. Vereyim mi annemlere telefonu?
Ay yok yok verme. Kartla aram işte. Kısa konuştuk de. Ben sonra konuşurum onlarla. İyi tamam o zaman dönüştüm. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Niye üzdün kızı ya?
Ya hadi yürü Serdar.
Ya niye böyle bir şey yaptın ki? Aramasaydın keşke.
Sürpriz yapacağız dedik ya.
İyi de üzmeseydin yani kızı, gerek yoktu.
Ay tamam Serdar ya. Senin sevgilinse benim de kardeşim yani.
Sonunda sevgili oldunuz demek.
Yani sadece açılamamıştık.
Ha şimdi kabak çiçeği oldunuz yani.
Freud'a göre sizin de babanızla ilgili problemleriniz var.
Arada Viktor Frankl okumalısın. Dili akıcıdır.
Ona da bakarım bir ara. Hakkınızda daha çok veri toplayabilmek için.
Hakkımda. Ne kadarına ulaştın peki?
Muhtemelen ortanca çocuksunuz. Ailenin en görülmeyeni. Travmatik çocukluk. Acayip bir değersizlik hissi. Bununla baş edemediğiniz için de çok çalışıyorsunuz. İşinizde çok iyisiniz.
Göz önünde olmak istiyorsunuz. Bunun için de yapamayacağınız hiçbir şey yok. Çok parlak bir tipsiniz yani. Jantisiniz.
Ailemin tek çocuğuyum. El bebek gül bebek yetiştirildim. Öyle travmalarım falan da yok. Bu arada hakkında olsun. Öyle sakızdan fal çıkmış gibi kişilik analizi yapılmaz.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.